Söylediğim halde bana sus sus deyip geçiştirdim. Jürilerden e, bu konuda yorum aldım olumsuz.
Hayır almadım.
Nasıl almadım? Bir tanesi dedi ki yaptı.
Kontür üzerine kimse yorum yapmadı.
E, jürilerin yanına kadar gittim.
Yarışmacı dışında, yarışmacı dışında jüriden Seçkin Bey böyle bir şey söylemedi.
Hayır. Hayır, yanına kadar gittim jürilerin ve dediler ki gözünün altı da biraz kararmış gibi dediler.
Evet. O gözünün bak, gözünün altı burası oluyor.
Hayatım.
Tanıtayım ben sana yüzünü.
Zaten tam da orasıydı bak burası.
Burası elmacık kemiği oluyor. Senin bahsettiğin şey burası.
Hayır, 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 hayır.
Jürinin bahsettiği şey burası.
Hayır, jürinin bahsettiği yer burası değildi çünkü burada bir makyaj yoktu. Burası mosmordu, sanki böyle yumruk yemişim de onu kapatmaya çalışıyoruz gibi.
Tamam hayatım, ben makyaj yapmayı bilmiyorum, tamam mı?
Yani e, benim
Bugün son günümüz. Bu makyajı da bu kadar abartma bence, yıkıyorsun geçiyor.
Aslı Hanımcığım, bak şimdi burada eleştirilere açık olmamız lazım. Ben sende bir sanat geldiğimden beri göremedim. Niye göremedim? Çünkü dün burada böyle bir morluk vardı. Burada mosmor bir morluk. Oraya kadar gittim. Onlar bana dedi ki e, gözünün altında bir karartı var dediler. Sonra birisi daha söyledi. Yani ben bunu sana burada söyledim. Sen beni geçiştirdin. Ben öyle çıktım puanlamaya ve eksi puan aldık o yüzden. Onun dışında ikincisi de puantiyeli günde herkes kocaman yelpaze gibi yel şeyler taktı, kirpikler taktı. Ben sana burada diyorum ki bu kirpik olmaz. Yani çok şey e, konsept yoğun kirpik çünkü.
Sen bana bir dakika burada
Geldin bana doğal görünümlü bir kirpik taktın.
bekle o zaman, bekle.
Yani ben böyle baktım onların kirpiklerine.
Senin doğal dediğin kirpik aynen şu.
Tamam, bizim konseptimiz ekstra yoğun ve dolgun bir kirpikti.
Göstereceğim, bekle. Seçkin Bey soruyorum, şu sizce yoğun ve uzun bir kirpik değil mi?
Ee, tamam onu göster. Nilgün'ün taktığı neydi o zaman? Deve tabanı gibi bir kirpik takmıştı. Ben böyle baktım onların kirpiklerine. Yani o dolgun kirpik değil.
Yani uzun kirpiklerdi galiba. Bu biraz daha uzun olabilirdi.
Evet, uzun ve hayır bu değil.
Çok doğal da değil.
Hayır hayır hayır. Bunu ben normal dışarı çıkarken de kullanıyorum. Bu doğal artık günlük.
Canım sen kullanırsın bunu, herkes kullanmaz, bu bir.
Hayır, bu normal günlük yaşama da girdi artık.
İkincisi sen kirpiğe böyle bir yorumda bulunmadın.
Nilgün'ün kirpiği nasıldı?
Bak ben seni dinledim, şimdi sen beni dinle.
Ay, daha benim bitmedi.
Tamam konuş.
Bu normal bir kirpik artık.
Bir düzgün durursan makyajını yapmaya devam edeyim.
Bunun insanların doğuştan bile artık böyle kirpikleri olan kızlar tanıyorum.
Aslında kirpikleri yoğundu. Ama eyeliner sürdüğü için gösteremedik.
Hayır öyle bir şey yok ya, olur mu?
Bir konuşsun, bir konuşsun, ben konuşacağım.
Üçünün de gür ve uzun kirpikleri vardı. Şimdi en önemlisine geliyorum, bir dakika. Üçünün de dolgun uzun kirpikleri vardı. Ben böyle onların kirpiklerine baka baka kaldım yani. Alakası yoktu. Ve özellikle bunu Aslı Hanım'a söyledim. Dedim ki Aslı Hanım böyle bu kirpik olmaz. Ne yapayım dedi. Uzun ve dolgun kirpiğim yok ki.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Ben, e, ben nasıl sabah altıda kalkıp konseptimi hazırlamak için ya da eksiklerim için uğraşıyorsam sen de erken kalkacaksın. Konseptlerinde bakacaksın, malzemende neyin eksik, ona göre onu tamamlayacaksın. Sen de sanatına saygı duyacaksın. Ben işime saygı duyuyorum, kalkıyorum altıda bunları hazırlıyorum. Sen de bunları yapmak zorundasın. E benim, benim elbisem kötüyse o gün, o zaman saçtan makyajdan kurtarmalıyız işi. Ya yanlış konuşuyorsam yanlış diyebilirsiniz yani. Böyle bir şey yok ki. Eksik malzemeyle buraya gelinmez ki.
Ama siz de elbiselerinizden hiç tam puan almadınız.
Ya siz kendi makyajlarınıza bakın Allah aşkına.
Ben sadece onun susmasını ve cümlesini bitirmesini bekliyorum.
Benim elbisemi boş verin. Tamam buyurun.
Konuşacağım. Bitti mi?
Tabii tabii konuşun buyurun.
Şöyle, sen dün hiçbir şekilde benim kirpiğime Aslı bu yoğun değil demedim. Bu bir.
Ay Allah aşkına kamera kayıtları varsa kirpik hakkında konuşmalarımızı falan.
İkincisi ben hiçbir zaman kirpiğim eksik demedim. Bu iki. Bak lafımı bölmeden dinle. Ben seni dinlediğim gibi sen de beni dinle.
Tamam. Tamam.
Israrla geldiğin günden bu yana dedin ki illa bana cat eyes yap, kalın eyeliner çek, benim yaptığım tarzda yap.
Evet doğru.
Kırmadım ve ben o gün sana onu yaptım.
Doğru.
O kirpiğin kendini gösterememesinin tek sebebi o çektiğimiz kalın cat eyes.
Hayır o kalını sen çektin, hatta aa kalın oldu dedin.
Anlatabiliyor muyum? Sen istedin, sen istedin bunu.
Hayır hayır hayır. Ben ince bir şey çek dedim.
Senin ist- ne incesi, ben ince çektim, sen yükselt demedin mi, kalınlaştır demedin mi ya?
Hayır hayır.
Sen benim sabrımı mı zorluyorsun?
Bir kap kalın çektim.
Ben burada hiçbir zaman, bak ben burada hiçbir zaman bir modelimle sorun yaşamadım.
Hayır kap kalın çektim. Ben onu kabul etmiyorum asla.
Her zaman anlayışlı yaklaştım. Anlaşamayacaklarıma kadar anlayışlı yaklaştım.
Bir şey diyeceğim.
Sabrettim.
Sen gerçekten makyöz müsün yoksa bir meslek sahibi olayım da dur gideyim kuaförlerde makyaj yapayım.
Sustum bir haftalık, bir haftalıklar diye zaten gidiyorlar diye ben her zaman sustum. Ama sen benim sabredebileceğim gibi bir kız değilsin asla.
Canım sen gerçekten makyöz müsün? Ha? Burasını sen ma-
Yok, ilk defa makyaj yaptırıyor, o da bana denk geliyor. Bana kimler ne modeller geldi.
E, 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 ya iyi ki yaptırmıyorum.
İş yerimde keza öyle. Ben kimseyle böyle sorunlar yaşamadım. Ama sen sorunlu bir insansın.
Ben sorumlu değilim. Ben güzele güzel diyebiliyorum. Yani bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen o gün o eyeliner'ı beğenmedin mi?
Ee, Burç, Burçin'in, Burçin'in hangi eyeliner'ı?
O eyeliner'ı beğenmiştin. O Cat Eyes'taki eyeliner'ı beğenmiştin.
Ne yapayım? Şu, neden beğendim? Çünkü hiç beş gün boyunca yani yüzümde hiç makyaj yoktu ki. Hiç makyaj. Ajda'ya benzedim de ben benziyorum diye zaten benzedim ona da. Makyajla mı benzedim? Bembeyaz suratla çıktım oraya.
Peki bunu niye şimdiye kadar dile getirmediniz? Bugün dile getiriyorsunuz.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.